Bir gün bu dünyadan göçüp gidersem, bize hoş bir seda bıraktı dersiniz. Ecel şerbetinden ben de içersem, vuslat çakmağını çaktı dersiniz. Kalem tutar, doğru söyler dili vardı. Haklıya hak verir, hak için överdi. Yaratılanı yaratan için severdi. Melek gibiydi ölüm vakti dersiniz. Alçak gönüllü, dünya ehli biriydi. Dosta hoş, düşmana karşı diriydi. Kötüye uzak, kötüye uzak, iyiye hep beriydi.